Konut kira ilanlarında evli, bekar, emekli, öğrenci şeklinde şerhler düşülerek bu kişilere kiralama yapılmayacağı belirtilerek verilen kira ilanları asla kabul edilemez. Anayasa gereğince barınma hakkı, yaşam hakkı, konut edinme hakkı herkese eşit bir şekilde tanınmış haktır. Kira sözleşmeleri kiralayan ve kiracı arasında serbest irade ile karşılıklı mutabakat ile gerçekleşen bir sözleşmedir. Bu tür kira sözleşmelerinde ev sahibi veya aracılar ile kiralayan arasında serbest iradelerin sağlanması karşılıklı mutabakat ile kiralama akdi gerçekleşir. Kira ilanlarında ilana çıkarken kişileri toplum önünde ayırt edici, küçük düşürücü şekilde evli, bekar, emekli, öğrenci şeklinde bir ayrıma tabi tutmak asla kabul edilebilir bir durum değildir. Kira ilanlarında kişilerin özelliği yerine kiralanan konutun özellikleri ilana yansıtılmalıdır. Bu kapsamda Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı denetimleri ve bu şekilde insanlar arasında ayrım yaratan kira ilanlarına uyguladığı cezaları olumlu buluyoruz. Kiralamak, yaşam, konut edinme ve barınma herkesin hakkıdır. Ve kiralama ev sahibi ile kiracı arasındaki serbest irade, mutabakat ile gerçekleşir. Kira sözleşmelerinde insanları diğer insanlardan ayırt edici, toplum önünde farklı şekilde gösterici, evli, bekar, öğrenci, emekli gibi sınıflandırmalarla ilana koymak asla kabul edilemez.